Ee, Ali Hamza'nın bugün yanlışlıkla yatağını kırdık. Bakın şurada kilidi.
Tam şurada bakın esnemiş. Gördüğünüz burası daha iyi.
Evet, biraz hassastı orası. Bakın böyle bir şey hazırladık. Ortada böyle şey kalmış.
Onun için ben de Zeynep çok iyi bir şey hazırladık.
Evet, bu arada durun. Bekleyin, ben içini göstereyim.
Bakın burayı ben yaptım çok iyi ve orayı da ben yaptım. Zeynep çok iyi bir şey yaptı.
Bekleyin. Dur, buradaki şey çıkmış. Onu düzeltelim.
Hemen. Şimdi düzelttiğimde evet düzel.
Sen tutsan kamerayı. Arkadaşlar öyle şey olduğu için kusura bakmayın.
Evet çok özür dileriz.
Bazen böyle şeyler oluyor tabii ki de.
Aksilikler işte. Ne olacak?
Başka ne olacak?
Pembe gözükebiliriz ama bir dakika şöyle daha iyi gözüküyor.
Ay!
Ali Hamza'ya sürpriz yapacağız birazdan.
Fakat yapmayacağım.
Tamam. Ali Hamza geldin mi?
Ali Hamza.
Sürpriz. Bak.
Wow!
Çok sevindi. Bak abla düzeltiyor.
Uzanı değil mi?
Tamam.
Belki de arkadaşlar çıkmaya çalışıyorum.
Aksilikler işte.
Her zamanki şeyler.
Evet Ali Hamza'nın ve yatağı, e, Zeynep'in yatağı çok uyumlu.
Bacaklarını uzat.
Ali Hamza hadi biraz piş piş yap. Bakın. Buraya da böyle bir şey hırka attık.
Biraz ya, e, biraz kalın.
Hırka diyelim. Bakın çadır.
O kendisi yaptı.
Yine bozdu. Yapıyoruz yapıyoruz bozuyordu.
Ali Hamza bekle. Ay! Ay. Arkadaşlar.
Çok kötü bir aksilik.
Artık ben terledim yani.
Yani o kadar çok terledim, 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 sıcak sıcak diye şey yaptı ki. Ali Hamza da hep bozuyordu. Bana eve git diyordu.
Arkadaşlar o kadar çok ki. Ee, sudan koydum.
Biraz su. Ama soğuk su içme.
Şöyle bir yüzümü yıkadım.
Utanmasın.
Boğazımı yıkadım. Bana su ver. Bana su ver. Ne? Bana su ver. Arkadaşlar ne yapayım? Bir dakika. Buraya.
Ben de işte yani o kadar çok sıcak ki yaptım yaptım bozuyordu. Ben de sinirlendim dedim. Yani cezası olsun bu da yapmayayım dedim. Bakın şurada bant şey bakın kağıt çok harcadık. Bantlarımız bir sürü çöpe gitti yani yazık.
Bakın. Hatta durun çöp kutusunun içini göstereyim.
Bakın bayağı kağıt, bayağı şey var.
Bant.
Hı.
Tabi bantın boş olması Ali Hamza'nın suçu. Ali Hamza'cığım.
Ali Hamza hem suçlu hem güçlü.
Evet.
Bakın burası da biraz dağıldı. Çünkü çadırın üstündeydi oyuncaklar.
Ay. Gerçekten çok yorulduk.
Videoyu başlattık mı?
Çok da.
Aa, ben böyle video başlamamış diye prova yapıyoruz sandım.
<laughs> Nasıl Allah? Ya gerçekten şaka mı yapıyorsun? Arkadaşlar
Öyle hava denmesin diye.
<laughs> Ali, hava gelmemesi için mi?
Hava denmesin.
Ya bu çocuk çok tatlı.
şöyle
Evet, yaklaştıralım. Bir de buraya avokado koyduk. Hem sabitlenmesi için hem de böyle göstereyim. Avokado hem sabitlenmesi için hem de böyle onunla, onunla oyu, tamam mı? Bakın buraya da bir tane bir dakika şöyle göstereyim. Bakın orada gözüküyor.
kaldırdım. Şurada.
Ters.
Bir dakika arkadaşlar. Yine şey yap, bir göster.
Düzeltelim. Öyle bak.
Şunu da göstereyim. Bir dakika olmadı. Bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle bakmasanız olmuyor muydu? Bir dakika.
Ya çitir.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Nereye tabii?
Ee, şey bir dakika. Arkadaşlar bakın. Şurası. Bu fok balığı ama yüzü görme.
Hı hı.
Yani oyuncak işte.
Çevir istersen.
Bildiğin.
Fok çok tatlıdır. Şöyle bırakalım.
Bak.
Evet evet çevirinin neyse gerek yok.
Ee,
Şimdi videomuzda ne yapabiliriz? Aa, Zeynep'in yeni tokasını gördünüz mü? Benim de öyle tokam çok var. Çok tatlı, pembiş.
bu arada yine bir banta ihtiyacımız oldu.
Evet.
Yani o kadar şey yaptık ki videoda bile ihtiyacımız oldu arkadaşlar.
Aa,
Bakın.
videomuzda çok güzel bir video.
Kırdım.
Bunu şey yapmam.
Döktün mü?
Yok ya, bu çok sallanıyor. Ali Hamza ne kadar tatlısın sen. El salla. El salla. Böyle. Çok tatlısın. Size öpücük yolluyor. Bu arada bu videoyu, bu kanalı izlemeyenler çok güzel şeyler kaçırır.
Bozulmuş.
Yine bozuldu ya.
Arkadaşlar iki saattir uğraşıyoruz ve videoda bile yani görüyorsunuz.
Yani videoda bile bakın çok emek sarf ettik.
İki saattir yapıyoruz ve hala uğraşıyoruz.
Hayır. Hayır benim evimde deme.
Bu arada size bir şey söyleyeceğim.
Ama güzel.
Şu an diyorsunuzdur bu kızın orada ne işi var, ne işi var, ne işi var. Ee, kanalın ismi Ali Hamza ile Zeynep ama ben onların kuzeniyim. Onlara yardımcı olmak için gelmiştim.
Evet, yalnız yardım etsen. Ee, kalkamıyorum.
Ne oldu?
Ah.
Bu videomuzda ne çıkacağız sen belirle.
Ee, bu videomuzda ne çektik?
<laughs> Ne çektik? Düşünüyor yorgunluktan.
Beynim durdu.
Ee, bu çadırı şey ev olarak yapmıştık. Ee, nasıl sürdürürüm?
Yorumlara bakalım mı? Yorumlara bakalım mı?
Ee, yorum atabilirim.
Yorum atabilir misiniz?
Gerçekten beynim durdu.
Neyse yorum yapmayın, bir şey yapalım.
Ee,
Şu, şu arada Zeynep çok tatlı.
Bu tentesi buldu. Bu tentesi.
Bakın böyle bir oyuncak var. Göstersene oyuncağı.
Bu bu bu.
oh! Madem öyle olacak şuraya atalım.
Aynen ya.
Ee, şunu şöyle alalım. Arkadaşlar görüyorsunuz ve hala yapıyor.
Çok yemek, çok çok.
Arkadaşlar bu bildiğiniz e, tamir videosu mu oldu?
Hayır.
Ne oldu ya?
Yani tadilat videosu.
Resmen tadilat videosu.
Videomuzun adı Ali Ham, e, Elif ve Zeynep'in Ali Hamza'ya yaptığı e, Ali Hamza'ya yaptığı yatak olabilir mi?
Ne olsun? Oh. Ee, şey yapalım. Bu videonun adı şey olsun arkadaşlar. Ee, Ali Hamza'nın yeni yatağı.
Veya tamam. Hatta videonun altına yazar, yazarız değil mi? Ali Hamza'yı göstereyim.
Evet.
Evet, Zeynep'in çantasını gösterebilir miyim Zeynep?
Ee, kalsın da şöyle bir şey göstereceğim.
Tamam.
Bakın. Rümeysa teyzemle gittik.
Yeni aldık.
Aldık. Hatay dürüm yedik ya.
Evet. Fısıldaştık size bir sürprizimiz olduğu için.
Bakın görüyorsunuzdur.
Sürprizimi birazdan göstereceğim. Bir dakika şöyle yapayım.
Bu arada şöyle bir şey yapayım. Bir kapatayım bir dakika arkadaşlar. Bakın.
Göstersen çiçek.
Görüyor musun?
Sürprizimizi gösterelim mi onlara?
Ne?
Onlara kulağıma söyleyeyim sürprizimizi. Hadi hadi. Sürprizimiz buydu. Size benle Zeynep yaptı tabii ki. Ben ona hani teşvik ettim. Squishy'leri yaptı. Çok güzel.
bir, iki, üç, dört, beş tane.
Çok güzel. Bakın squishy ben göstereyim mi?
Bakın burayı bekleyin.
Tamam. Bakın bu Zeynep ve Ali Hamza YouTube şeyi.
Ne ve Ali YouTube.
Görüyor musunuz? Şöyle.
Burası da adım Zeynep, soyadım Mungan.
Burada da
Gülen suratlar.
evet. Evet öyle. Sonrasında şu çok tatlı. Yani ben buna bayıldım.
Bakın burası böyle. Burada e, evet bu arada arkadaşlar burada çiçek isimleri yazıyor.
İçinde pamuk var değil mi? Güzel.
Yazıyor ki orkide, papatya, gül, e,
Çıkarsın. Bunu çıkarsın.
bir dakika,
Bunu çıkar.
O tarz şeyi.
menekşe, lale, sümbül, Zeynep Mungan Türkiye.
Bunu çıkarsın. Ne yapacak bunu?
Bakın.
Ne yapacak?
Onu hemen alıyorum. Şuradaki şeylere bakın.
Hı hı.
Arkadaki.
Sen git bak Zeynep ne, şey ne diyor? Burada da böyle bir şey var.
Bakın üzgün, mutlu.
Üzgün işareti. Mutlu işareti. Bu dondurma yiyeyim be.
Ee, bir de
Çok tatlı.
bu arada Zeynep mandalina.
Başka kaldı mı? Bir de bu var. Şöyle.
Ee, arkasını çevir.
Bunlar çok güzel oynuyor.
Türkiye burası da. Burası da kalp.
Öyleyim Türkiye'm.
Oo, o kadar şey
Yine bize iş çıkarıyor. Ver bakalım. Atıyorum.
Arkadaşlar o kadar terlemiştim ki gittim mutfaktan havlu aldım, üstüne su döktüm. Şöyle su olan yerini boynuma koydum.
Beni gösterir misin? Bir poz göstereceğim onlara. Bir şey söyleyeceğim. Bu yazda tatile gideceğin var. Gözlük takacağın var.
Ve o benim gözlüğüm.
Evet evet, hani göstermek için şu an ben ev kendi evimde olmadım. Şöyle güneşlenici, güneşleneceğin var. Ne kadar güzel değil mi? Bakın Zeynep'in gözlüğü de çok güzel.
Şimdi sen beni çek.
Zeynep'in gözlüğü de çok güzel. Benim gözlüklerim çok güzel.
Ee, kalk.
Bir dakika. Evet, Ali Hamza'nın da gözlüğü çok güzel. Zeynep'in neye güzelse onun da güzel olmalı.
Bir kalk. Şöyle takayım. Bakın. Alın size böyle.
Ee, bu arada size bir şey göstereceğim. Zeynep'in olmazsa olmaz güzel eşyalarından biri.
Bir dakika. Gel göstereyim. Bakın şöyle oldu. Böyle. Yeri göster şimdi. Şimdi göster. Karanlık görünüyor olabilir. Ama ışığı açalım. Bakın hafifçe suyu açıyoruz. Hafifçe. Ve şuradaki deliğini görüyor musunuz?
Evet.
İşte şurayı şöyle dolduruyoruz birazcık su. Sonra buradan üflüyoruz. Bir dakika daha çok dolduralım.
<laughs>
Daha güzel ses çıkması için. Hadi.
Bir dakika.
Gördünüz mü?
Şimdi bir sürprizimiz daha var. Benle Zeynep'in size bir sürprizi daha var. Biraz fısıldaşacağız ama lütfen merak etmeyin.
Ee, ne?
Olur mu bir şey?
Bir şey olmaz.
<laughs> Sürprizimiz sıkış ileride. Dedim ki hani onları aldım ya, üzülmedin değil mi? Evet, hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim. Hadi sen getir, Ali Hamza çağırıyor, gidiyorum.
Tamam.
Sürpriz. Aa.
Abone olmayı.
Size bir tablet daha göstereyim. Bakın kalemi de var.
Bence yeter artık bu arada.
Bir dakika, bu onlara bir sürprizim var.
Yeter artık çok sürpriz.
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Tutabilir misin? Hemen lütfen lütfen lütfen.
Görmüyorlar şu an ne yazdığını.
Bir dakika göster.
Ya bu benim.
Bekle arkadaşlar, bir şey göstereceğim.
Ya benim.
Unutmayın.
Ya benim.
Unut. Bekle, unutmayın.
Ya olmadı ya.
Alemden sürprizimiz var.
Evet, sürprizimiz bozuldu. Bir kağıda yazsam olur mu?
Bekle. Tut bunu.
Bari göster, sıkılmasınlar. Ben yazacağım. Hadi yazım daha anlaşılır bir.
Dur. Bir dakika. Ver bir.
Al. Bunlardan bir tanesini kadar bunu yapabilir miyim?
O hayır, onda değil.
Tamam.
Beyaz olanlardan al bir tane. Al şu kalemi. Yaz.
Bir dakika. Bunu yazayım. Bunu
Bekleyin arkadaşlar.
Ee, siz bir şey, sen bir şeyler göster onlara. Çünkü benim biraz yazım uzun sürecek. Çünkü bir şeyler daha yazacağım. Sonra onu okuyacağım.
Ee, bir şey fısıldaştık ama
Ay, o çok komik ya. Bunlar farklı şeyler.
ne yapalım? Ee, arkadaşlar bir dakika şöyle. Karanlık görünüyor şu an. Bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şey açtım. Bakın. Ben buradayım işte. Bir dakika. Arkadaşlar bakın çoraplarımda ne var? Çok güzel değil mi? Ee, bu arada şöyle bir tutsam kamerayı. Bir dakika arkadaşlar. Üstümü görüyorsanız, he görüyor musunuz? Aynen ben. Bakın kedili kedili burada böyle. Oh, minnoş. Bir dakika arkadaşlar. Geliyoruz biz.
Baba tutuyor mu?
Tamam babayı söyle hadi. Oldu mu?
Ha, bir dakika. Olmak üzere. Renkli kalem alayım.
Çok uzun bir video oldu sanki.
Bir şey olmaz. Bunlar da eğlensinler. Göster şurayı. Beni de göster ki şöyle. Ben size okuyacağım. Lütfen bunu okuyun. Sizi seviyorum ama lütfen sizi seviyoruz ama lütfen abone olmayı unutmayalım. Olur mu? Şimdi bunu okuyayım. Sizi seviyoruz ama lütfen abone olup bizi siz de mutlu edin. Lütfen. Olur mu? Zeynep ve Ali Hamza ve ben için. Olur mu? Görüşürüz.
Abone olmayı, çinlere basmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Özellikle de like ve abone olmayı.
Evet bir dakika.
Görüşürüz.
İşte gidiyoruz. Bye bye arkadaşlar.